Merhaba sevgili boğalar. Bazı ailevi meseleler zamanınızın büyük bölümünü evle ilgili konulara ayırmanızı sağlayabilir. Zamanınızı ailenize ayırmak sizin seçiminiz de olabilir. Sorunlarla uğraşmayı değil, birlikte olmayı hedefleyebilirsiniz. Bugün 27 Nisan 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay, güne güvenli, canlı ve yaratıcı enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, İkizler Burcu'ndaki Venüs'le uyumlu, Boğa Burcu'ndaki Mars'la sert açı yapacak. Sosyal konularda çok hevesli ve girişken davranabiliriz. Ancak sabırsız enerjiler kaza ve sakarlıklara da yol açabilir, dikkatli olmalıyız. Aslan Burcu'nun cömert doğası çok fazla ortaya çıkabilir. Hem kendi zevklerimiz hem sevdiklerimiz için bonkör davranabilir, aşırı para harcayabiliriz. Aslan Burcu'ndaki Ay 17.13'te Boğa Burcu'ndaki Merkür'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabit enerjilerin yoğunluğuyla kendi fikirlerimizde inat edebilir, ısrarcı olabiliriz. İlişkilerimizde biraz daha esnek ve uyumlu olmaya çalışmalıyız.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz